Anne babaların çocuklarını kötü niyetli kişilerden koruyabilmek için aldığı belli başlı önlemler var. Yabancılardan bir şey almamaları, ailenin arkadaşıyım yalanına inanmamaları gibi. Peki yanlarına yaklaşan o kişi onları anne babalarıyla görüntülü konuşturursa, çocukların artık gördüklerine de inanmamaları gerekiyor. Çünkü deepfake teknolojisi artık buna da olanak sağlıyor.
Gördüğünüze mi inanırsınız, duyduğunuza mı?
Gördüğüme inanırım.
Gördüğüm şey daha az yanıltır herhalde.
Biz karşıdaki bir sesi, gördüğümüz bir görüntüyü, hareketli görüntülerin %100 doğruluk payıyla hareket edip güvendiğimiz için buna alışmamız bir zaman alacak.
Tıpkı bu görüntüde olduğu gibi bir baba oğlunu görüntülü arıyor ve kendisini almaya gelen araca binmesini söylüyor. İlk bakışta her şey sıradan ve normal gibi görünse de aslında bu bir çocuk kaçırma hikayesi. Yani şu anda küçük çocuk babasıyla değil aslında onu kaçırmak isteyen kişiyle görüntülü konuşuyor. Üstelik bu görüntülü konuşmayı o art niyetli kişi çocuğun babasının sosyal medyadan aldığı birkaç fotoğrafı ve görüntüsüyle sağlıyor. Adına da deepfake deniyor. Deepfake ne derseniz eğer, yapay zeka ile manipüle edilen görüntüler. İşte ona hemen bir örnek vereceğiz. Karşımızda Yağızhan Atmaca var. Yağızhan Bey, sizi şimdi Türk televizyonlarının en çok izlenen ve sevilen oyuncusuna dönüştürelim desek. Saniyeler içinde Yağızhan Bey Burak Özçivit'e dönüştü.
2019'da amatör bir programcının bir yapay zeka testi sırasında ortaya çıkan bir yüz değiştirme teknolojisi.
Üstelik bu teknoloji giderek yayılıyor. İlk bakışta eğlenceli gibi görünse de aslında madalyonun bir de diğer yüzü var. Karşımızda Hacer Hanım var. Hacer Hanım, bizim için siz kim olacaksınız?
Bu da sürpriz olsun.
Ama siz ben oldunuz.
Bence siz bana benziyorsunuz Betül Hanım.
Yani bu kadar hızlı kopyalandı. Bu çok ürkütücü.
Sadece profesyoneller değil, amatörler de ciddi anlamda videolar yapabilecek gibi duruyor bu önümüzdeki zamanda.
Video konferanslarda, görüntülü görüşmelerde yüzler tıpkı Photoshop'ta olduğu gibi değiştirilebiliyor.
Bir dakika içinde birkaç kişinin ayrı ayrı avatarlarını kullanıp hatta sizle konuşabilirim. Örneğin bir de başka bir kişi daha olayım.
Merhaba Keanu Reeves.
Bu teknoloji kullanarak gerçekten insanlık şu anda hazır değil.
Elinizi burnunuzun üstüne koyar mısınız?
El şeyin üzerinden geçerse model bozulmaya başlayacaktır.
İşte.
Yani sizi tebrik ederim yalnız. Bu
Bu teknoloji birçok güvenlik zafiyetine de kapı aralıyor.
yakın bir zamanda kamera üzerinden tam anlamıyla sentetik değişikliklerle hesap açılabileceği düşünülüyor.
Bu yüzden artık yalnızca duyduğunuza değil, gördüğünüze de inanmadan önce iki kere düşünmekte fayda var.